Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar gene güzel bir modelle inşallah hazırlığımı yaptım ve sizlere modelimi anlatacağım inşallah birazdan. Elimde 3 numara tığım var. Güzel böyle angora tarzı bir ipim var arkadaşlar. Bu ipimle modelimi sizlere şimdi anlatacağım inşallah dostlarım. Modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka ki var. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Abone olduktan sonra beğeni ve yorum atarsanız çok daha sevinirim. Şimdi sizlere fazla vakit kaybetmeden modelimi anlatmak istiyorum. İpimi şöyle içinden çekiyorum arkadaşlar. Her zaman ipimi içinden çekiyorum örgülerimde, yumağımın iç kısmından çekerek bu şekilde başlayacağım. Sizlere de tavsiye ederim. İpinizin ucunu yumağın iç kısmından çekerek başlarsanız çok daha güzel örgünüzde ilerleme kaydedersiniz arkadaşlar diyorum. Şöyle hemen ucunu alalım. Ben model anlatacağım kadar yapacağım arkadaşlar sizlere. Sizler de o şekilde yapacağınız işleri bunun üzerinden değerlendirerek başlayabilirsiniz. Elimde ipime uygun ve elime uygun 3 numara tığımla yapacağım inşallah. Haydi bismillah diyerek modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde arkadaşlar bir tane sıkıştırma zinciri çekiyoruz. Ve bundan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Bu 3 zincirin ilk baştaki zincire şu şekilde iki katını girerek, bakın şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Şu iki katına giriyorum. Buradan bir tane ikili trabzan yapıyorum şu şekilde. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bu sefer de şöyle göstereceğim. Şuradaki iki ipimin katının arasından giriyorum ve 1, 2 de çıkarıyorum. Bu şekilde bir başlangıçla başlayacağız arkadaşlar bu modelimizin altını. 3 zincir, tığımı doluyorum. Şurada az önce yaptığım trabzanların iki katı var, bakın şurada. Onun arasından giriyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, tığımı doluyorum. Şu trabzanları yaptığım noktadan giriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde bir başlangıç yapacağız modelimiz için. Şuradaki gözeneklere biraz sonra modelimizi kuracağız. Bakın şurada küçük küçük Yerler var. Oralara biraz sonra modelimizi kuracağız. 1, 2, 3 zincir. Doluyorum. Şuradan iki katını alıyorum. Bir modelimizin kurulumu için 13 tane bu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Siz yapacağınız işi ona göre ayarlayarak yapacaksınız. Ben şimdi iki model üzerinden anlatacağım size. Bu şekilde 19 tane bu şekilde yaparak şu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. 19 tane yapıp döneceğim. Arkadaşlar ben bu 19 tane yuvalarımı yaptım. Modelimi kuracağım. Yuvalarımı yaptım. Şu şekilde göstereceğim ama biraz ipimin renginden dolayı şöyle bakın, tığımın ucuyla şöyle göstereyim. Minik minik yuvalarımızı oluşturduk şu şekilde. Evet, bakın daha güzel göründü şimdi. 19 tane yuvamı yaptım. Sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi buradan dönüş yapacağım. Bir zincir çekiyorum. En son yaptığım şu yuvanın içine bakın şöyle göstereyim. Şöyle yuvanın içine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum buraya. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Tığımı doluyorum. Bu battığım yere 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir de bu köşede 3 tane zincirle dönüş yapmıştık ya, onu da trabzandan sayıyorum. Yani şurada toplam 4 tane ikili trabzanım var arkadaşlar. Şimdi 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincirimi çektim. Tığımın üzeri boş, dolamıyorum. Önümdeki yaptığım yuvalardan 1, 2 tane atlıyorum arkadaşlar. Üçüncü yuvanın içine giriyorum şu şekilde. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Bir tane sık iğnemi yaptım. Aynı gözün içine 4 tane daha yapacağım. Burada toplam bizim 5 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bakın 3 oldu. 4, 5. Aynı yuvanın içine 5 tane sık iğne yaptım. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincirimi çektim, tığımı doladım. Şimdi 2 tane yuvayı atlıyorum. 3. yuvanın içine giriyorum. Ve buraya aynı yuvanın içine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. İlkini yaptım.
İkinciyi yaptım. 3 ve 4. Bakın şu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Netleşsin diye bekliyorum ama görüntüm evet şu an daha net. 4 tane trabzanımı yaptıktan sonra tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, ay hep çıkıyor tığım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 9 zincirimi çektim. Tığımın üzeri gene boş. 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvanın içine giriyorum. Gene aynı yuvanın içine 5 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5. Tekrar 9 zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. 9 zincirimizi çektik arkadaşlar. 9 zincirimi çektim arkadaşlar. Tığımı doluyorum. 1, 2 yuva atlayıp tekrar 3. yuvaya giriyorum ve buraya 5 tane, pardon 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4. Bakın bu durumdayız. Şöyle göstereyim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Tekrar 1, 2 yuva atlayıp üçüncüye ne yapıyoruz? 5 tane sık iğne yapıyoruz. İki model üzerinden göstereceğimi söylemiştim arkadaşlar size. Sizler yapacağınız işe göre ayarlamasını yaparsınız. Bakın 5 sık iğnemi yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. Tığımı doladım. 1, 2 göz atladım. Geldim. 3. göze, son göze, son yuvaya diyeyim daha doğrusu. 4 tane trabzan yaparak bu sıramızı bitireceğiz. 3 tane yuvanın içine yaptım. Dördüncüyü de aynen o şekilde yanına yaparak bu sıramı sonlandırdım. Şu şekilde modelimi kurdum. Ve hemen buradan 1, 2, 3 zincir çekerek dönüyorum. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine batarak bunların üzerlerine birer tane trabzan yapıyorum burada. Altta 4 trabzanım var. Üzerine de aynen bu şekilde 4 trabzan yapmış oldum. Zinciri de trabzandan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Ve şu boşluğa, yandaki hemen boşluğa giriyorum. 2 trabzan da oraya yapıyorum.
Trabzan sayımı çoğalttım burada arkadaşlar. Bu sırada 6 tane trabzanım oldu şimdi. Ve 8 zincir çekiyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Tığımın üzeri boş. Şu altta bizim 5 tane sık iğnemiz vardı. İlkini atlıyorum. İkincisinin tepesine batıyorum. Aynen buraya sık iğne yapacağım ama altta 5'ti. Üzerine 3 tane sık iğne yapacağız şimdi. Yanlardan birer tane eksilttik. 3 tane sık iğnemizi yaptık. Bu kısma. Tekrar 8 zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa giriyorum. 1, 2 trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. 4 trabzanım var. Onların tepelerine birer tane trabzan yapıyorum. Trabzan sayım altta 4'tü. Şimdi burada şu an için 6 tane oldu. 2 tane de şu yana yapıyorum. Pardon. Bunlarla birlikte 6 tane oldu. Altta 4 tane vardı. Üzerine 2 buraya 2 buraya yaparak çoğalttık. 6 tane trabzana çıkardık. Şu başlangıçta ve sondaki yaptığımız yerde arkadaşlar modelimiz yarım. Bakın burada ve şurada modelimizi yarım kuruyoruz. Ortalarda bu ve şunu tam model olarak kuracağız. Trabzanımın şeyi kaçtı, ilmeğim kaçtı. Ben hemen onu tutayım. Angora ipler böyle tüylü olduğu için biraz birbirine sarıyor arkadaşlar. Trabzanım söküldü. Bir tane yaptım yerine. 8 zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geliyorum gene burada sık iğnemin bir tanesini eksilttim ve üzerine 3 tane sık iğne yapıyorum bu kısma. Altta 5 sık iğnem vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Geliyorum şu boşluğa batıyorum. Aynen buraya da 2 tane trabzan yapıyorum. Buradakinin aynısını yapacağım ve köşeye doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Ortanın 6 tane trabzanını yaptım. 8 zincirimi çektim. Alttaki 5 sık iğnenin üzerine 3 tane sık iğne yaptım. 8 zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Geçiyorum şu boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Ve buradaki 4 trabzanın üzerine de trabzanlarımı yaparak bu sırayı da bu şekilde sonlandırıyoruz. Dediğim gibi başta ve sonda yaptığım bu kısımlar modelimizi yarım model olarak kurduk arkadaşlar.
Burada ve şurada yaptığım modeller yarım. Şimdi dönelim tekrar. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine batarak gene bu sırada arkadaşlar trabzanlarımızı yaparak başlıyoruz. Önce olan trabzanların üzerlerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Ve hemen şu boşluğa girip 2 trabzan daha yaparak trabzanlarımızı gene artırdık burada bakın. Ve burada da şimdi 7 zincir çekeceğiz. Şurada 9 çektik, 8 çektik. Şimdi 7'ye geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tığımı dolamıyorum, pardon, çok özür dilerim. 7 zincirimi çektim. Şu altta 3 tane sık iğnemiz var. İpimin renginden çok görülmese de bakın arkadaşlar. 1, 2, 3 tane sık iğnem var. Ortadaki sık iğneye batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 7 zincir. 3, 4, 5, 6, 7. Tığımı doluyorum. Gene şu boşluğa giriyorum. Boşluğun içine 2 tane trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum. Buradaki bütün trabzanların üzerlerine ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Şu şekilde yapalım gidelim. Modelim çok güzel arkadaşlar. Çok yeleklere, etol şallara, bebek kıyafetlerine, yapacağınız her yere çok güzel yakışacak bir model. Bakın iki tane boşluğun içine yaptım. Diğer trabzanların üzerlerine de trabzan yaptım. Döndüm. Geldim şuraya, boşluğun içine iki trabzan daha yaptım. Şimdi 7 zincir. 3, 4, 5, 6, 7. Tığımı dolamıyorum. Ortadaki sık iğnelerin en orta kısmına batıyorum. Tek bir tane sık iğne yaptım. 7 zincir. 3, 4, 5, 6, 7. Tığımı doluyorum. Aynen gene buraya giriyorum. Boşluğun içine iki tane trabzan ve buradaki trabzanların üzerlerine de trabzan yaparak ilerleyeceğim. Burada yaptığım olayı burayı ve burayı aynısını bu tarafa doğru yaparak ilerleyeceğim. Köşeye geldiğimde tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde yaptım. Modelimizin son sırası için tekrar köşedeyim. Bakın arkadaşlar. Hemen son sırası için dönüş yapalım. Aynen 3 zincirle dönüyorum. Eliniz çok sıkıysa 4 zincirle dönün arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Dibine değil bir yandakine tekrar trabzan yaparak başlıyorum. Bu sırada da gene bu kısmın trabzanlarını, yani şu an yaptığım yeri köşeyi diyorum arkadaşlar. Gene başladık ve iki tane daha artıracağız trabzanlarımızı.
Burayı yaptım. Bakın boşluğun içine giriyorum. 1, 2 trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Ta ki geçiyorum. Şuradaki boşluğun içine giriyorum. Bu kısma arkadaşlar 7 tane trabzan yapacağım. Yan yana. 2 tane trabzanımı boşluğun içine yapıyorum. Tığımı doluyorum. Devam ediyorum saymaya. 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan yaptım. Trabzanlarımın 2 tanesini boşluğa yaptım. 5 tanesini de alttaki trabzanların üzerine yaptım. Ve burada ne yapıyorum? 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2 göz atlıyorum. Üçüncüsüne batarak tekrar bu kısma da 5 tane trabzan yapıyorum. Öncelikle şu an olduğum yere 5 trabzanımı bunların üzerine yapıyorum. 2 trabzanımı da şu boşluğa yapacağım arkadaşlar. Bakın 1, 2. Pardon, yeniden yapacağım. 7 trabzan da buraya yaptık. 7 buraya yapmıştık. 7 de buraya yaptık şu an. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Geçiyorum şuradaki boşluğun içine. 2 trabzan buraya yapıyorum. 5 trabzan da önüme gelen trabzanların üzerlerine yapıyorum 5 tane. Toplam 7 trabzan da buraya yapacağım. 6 oldu. Bu da 7. trabzanım şurada. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. 1, 2 göz atlıyorum. Üçüncüye trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Şu an yaptığım kısım arkadaşlar modelimizin son sırası oluyor. Tabii ki şu an daha modelimiz kendisini hiç belirtmedi. Yani şu an çok kendini göstermiyor ama üzerine bir sıra daha modelimizi yaptığımızda çok daha güzel belli edecek. Bakın bu 3 zincirimi çektim. Geliyorum boşluğa. 1, 2 tane trabzan yapıyorum ve devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirdik. Gerçekten modelim çok güzel bir model arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı, şu an için yapmasanız da modelini çıkarıp bir kenara koymanızı veya arkadaşlar videomu kaydetmenizi çok isterim. Çünkü bu model çok güzel. Arkadaşlar beni Instagram sayfam olan Emek Olmadan Yemek Olmaz sayfasından da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel paylaşımlarımız oluyor arkadaşlarla birlikte. Oradan da beğeni, yorum atarak Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz şu an bu şekilde ama dediğim gibi çok bir şey ifade etmiyor. Üzerine bir sıra daha model yaptığımda çok güzel göründüğünü göreceksiniz. Modelimizin tamamı çıktı. Şimdi biz buradan dönüş yaparak ikinci modelimizi de kuralım. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Dibine değil yanındakine batarak arkadaşlar. Şu alt kısımda yaptığımız ilk sıra var ya, onu buraya yapacağız şimdi. Bakın zincirimle birlikte 2 trabzanım oldu. 4'ü tamamlayacağız bunu. 3. trabzan ve 4. trabzan. Ne yapıyoruz? Şu alt sırada ne yapmıştık? 9 tane zincir çekmiştik. Haydin çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Ne yapıyorum? Giriyorum şu boşluğun içine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Ve şuradaki 3 zincirli kısma giriyorum. Buraya da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu altta yaptığımız 4 tane trabzanı buraya yapıyoruz. Bakın ikinci, üçüncü ve dördüncü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Hop geldik sık iğneye. Kaç tane? 5 tane. 5 sık iğnemizi yapalım. Yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımızı doluyoruz. Geçiyoruz. 4 tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet. 3, 4. Okey. Bakın çok güzel. Tekrar 9 zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Geldik 5 tane sık iğnemizi. Modelimizin ilk sırasını buraya uyguluyoruz arkadaşlar. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doluyorum. Hepsini geçiyorum. Şurada son 4 tane trabzan yapmam için bakın kenardaki zinciri de sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanın üzerine batıyorum ve ne yapıyorum? Yan yana 4 tane trabzanımı bunların üzerine yaparak bu sıradaki modelimin kurulumunu da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Aynen resimde, şekilde görüldüğü gibi. Ne yapacağım ben şimdi? Bunların üzerine aynen şu altta yaptığım işlemleri yaparak bir sıra daha modelimi yapıp hemen sizlere döneceğim.
Evet arkadaşlar, bir model yapıp döneceğimi söylemiştim ama dayanamadım. Bir model daha yaptım. Toplam 3 modelle videomu bu şekilde hazırladım sizler için arkadaşlar. Gerçekten ipimin birazcık renk azizliğine yakalandım. O yüzden kusuruma bakmayın ama modelim gerçekten çok güzel bir model. Kesinlikle tavsiye ediyorum yapmanızı arkadaşlar. Şu şekilde, hatta birazcık daha şöyle şu şekilde göstermek istiyorum size, bakar mısınız? Çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Zaten hoşuma gitmeyen hiçbir şeyi sizlere anlatmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki şu an için yapmayacaksanız modelini hazırlayın. Kesinlikle bir kenarda bırakın. Bir gün elinize hazır olarak gelecektir bu model arkadaşlar. Veya videomu kaydedebilirsiniz. Veya videomu paylaşabilirsiniz sayfalarınızda da. Bana bu şekilde de destek yaparsanız çok çok sevinirim. Çok çok makbule geçer. Emeğe saygı adına sizlerden kesinlikle kanalıma abone olarak bana yardımcı olmanızı rica ediyorum dostlarım. Bakın şu şekilde bir de yakından göstereyim. Ay, gerçekten muhteşem bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.